Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta kendime bir avatar yapacağım. Aynen Türkçe'yi aldım çünkü benim İngilizcem o kadar çok yok. Haydi başlayalım. Arkadaşlar ben avatar yaparken siz de benim kanalıma abone olup bildirim her şeyle yorum atmayı unutmayın. Başlayalım. Arkadaşlar bakın şu üçlü bana çok güzel geliyor. Onları da mutlaka kullanacağım diye düşünüyorum. Şimdi İlk önce bir şun, şunla başlayalım. Şu olsun. Ayakkabıyı en sonunda karar vereceğiz. Güzel mi olur kötü mü olur diye. Arkadaşlar nasıl oldu? Hatta şöyle yapalım. Şu karakteri yapalım. Şu saçı çıkartalım. Bunu da çıkartalım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar az önceki komboyu yeniden yapıyorum. Nasıl oldu arkadaşlar? Bence kötü oldu. Hemen giyim diyelim. Tişörtler. Bunu geç. Gömlek diyelim. Hepsine böyle teker teker bakacağız. Kazak. Kazağa hiç gerek yok. Kazak zaten kötü. Ceketler diyelim. Ya. Yok ya. Olmasın. Bu, bu da. Şu bak şunu mesela kullanabilirim. Bakayım bir. Olmaz. Bok gibi durdu. Öyle eteklere hiç gerek. Bunlar ayakkabı zaten. Klasik pantolon, klasik tişörtler, klasik pantolon diyelim. Evet şimdi. Arkadaşlar buradan seçiyoruz. Bence yakıştı evet. Bunun üstüne bir de bir beyaz ayakkabı. Gidiyor arkadaşlar ya. Beyaz spor ayakkabı gider. Bakın. Bence çok da güzel oldu. Ha, bence güzel oldu. Bana göre oldu. Şimdi kafa diyoruz. Bir kafaya geçmeden önce bir yüzümüzü yapalım değil mi? Yüz diyelim. Lan. Aha bu aksesuar. Bekle. Aa yüzler neredeydi lan? Yüz neredeydi arkadaşlar? Bakın şu olabilir mesela. Tabii bu olabilir. Tüm diyelim buradan. Arkadaşlar şuradan da bakın. Şunu taktım. Şu bir olsun. Şunu da takayım.
Yani bana göre güzel. Bilmiyorum. Yorumlarda siz seçeceksiniz zaten güzel mi kötü mü. Ee, burada da galiba bir şey yok ya. Evet. Burada bir şey yok. Giyim diyelim. Yani giyime zaten neden tıkladım ki? Vücut kısımları. Bunu da geç. Bunların hepsini alayım arkadaşlar ben. Ne olur ne olmaz. Ya, hadi sevmeyiz. Bırakırız tekrar sonra şey yaparız. Şunu çok beğenerek yapmıştım bu arada. Bu buydu herhalde. Galiba buydu, evet. Şimdi. Bu kadar burada. Kreasyon neymiş? Bu da kötüymüş. Ha, aksesuarlar şimdi. Boyun diyelim. Boyundan bir şey yapmayı düşünmüyorum. Yaparsam nasıl yaparım zaten. Abi yok ya, gerek yok diye düşünüyorum. Gelelim. Ya dur bekle bir saniye. Biz şuralara şey atladık galiba. Ya da yüze gelelim. Yüzde yapılan yapılmış zaten. Geç burayı da. Boyun. Boyuna da hayır demiştik. Evet, omuz. Aa, ama omuz da kötü ya. Yok, omuza da bir şey yok. Evet bakın. Şimdi buradan bu neresiymiş? Ön. Şu güzel. Orada kalsın orada. Onu ben beğendim çünkü. Evet, başka var mıymış? Şunu ta şunu takabilirim, belli olmaz. iPhone olmazsa olmazımız. Yok, bu da olmaz. Bir milyon Robux mu lan bu?
Oha, çok pahalıymış. Evet, o da bitti. Aldığımızı da yaptık. Şimdi neye geldi sıramız arkadaşlar? Ee, şimdi saç diyoruz. Evet, buradan seçeceğiz. Ne, ne alsak arkadaşlar, ne alsak? Şu güzel gider diye düşünüyorum. Gitmezse kafaya bir tane şapka yapıştırırız. Evet, buradan en son başka videoda saçtan şey yapacağız. Şimdi şuradan bir tane seçelim. Arkadaşlar ee, buradan güzel bir saç yok ki. Harbiden saç yok. Benim tarzım yok oğlum. Aa, benim saç almam lazım. Tamam, bunu da geçiyoruz. Stil diyelim bir. Evet, zaten bunu yapmış, baş, bakmıştık da. Klasik başlıklar diyelim. Yok, bu. Klasik yüzler. Yok. Gövde. Ha. Sol kolda, sağ kolda, sol bacaklar, sol. Tamam. Arkadaşlar geldik şimdi saça. Benim aklımda şunu yapıp. Hatta diyorum ki bakın şunu takayım. Uzun bir tane saçım varsa onu takayım. Uzun bir tane saç. <clears throat> Uzun saçım yok. Uzun saçım yok. Çok iyi. Saçın İngilizcesi neydi lan? Dur bakalım. Erkeğin İngilizcesi neydi lan? Free hair. Aa, Roblox'un <laughs> acil bir saç getirmesi lazım.
Şunlardan bir satın alalım. Ay. Onları bir alalım. Evet, daha alacak yok herhalde. Şunu alayım. Şimdi değil diyoruz. Evet, devam başka. Başka ve bambaşka bakıyoruz. Şimdi şunu aldık mı? Bunu da almışız. Avatara tekrar yere dönüyoruz. Şimdi. Ay. Bir şuna bakalım. Olmadı sanırım. Evet, bildiğin olmadı. Aksesuarlardan oraya bir şey taksak. Ee, ön diyelim. Kafa. Evet, buradan bir şey bakalım. Şunu çıkartıp da. <clears throat> Şunlardan birisini çıkartınca kafamda şey oluyordu ama. Bakın arkadaşlar, şu nasıl? Ee, şu şu. Bir gelsin. Bence bak şu ikili bir kalsın. Hatta şu değil de. Şu daha iyi olmaz mı ya? Şu üstünde renk var ya, o hoşuma gitti. Bunu en son bir tane oyunda deneyeceğiz arkadaşlar. Hadi artık. Kaç boyutlu olsun? Üç boyutlu tabi. Ona göre de bir saç bakacağım daha, hadi be. Arkadaşlar siz de e, bu yükleyene <laughs> kadar kanalıma abone olup bildirim açarsanız, like'ları atarsanız çok sevinirim. O. Bir dakika. Şu, bu saç görünüyorsa bakacağım. Oyuna girip deneyeceğim.
Onu siyah yapsak. Peki o, o nasıl olur? Peki onu şöyle sarı yapsak. <laughs> Kısa çünkü. Ha. Ha. Daha uzun bir saçım gerekiyor. Ya saç takmayacağız ya da böyle olacak. Ya oraya çıkmayacak bir saç lazım. Şunu takayım. Anlaşıldı. Böyle duracağız artık herhalde. Yok dur. Aynen. Yine bir gidelim. Şey nereydi lan ona? Tüm hepsini gör diyelim. Free. Free here. Yanına gidemiyoruz ki. Orta kısa. Heh bak kısa. Bunu arıyordum. Şimdi heh, şunu bir deneyelim. Evet bu güzel bakın. Bu güzel. Böyle oldu sanırım. Evet şimdi bir tane oyuna gireceğiz ve bakacağız. Hangi oyuna girelim? Ee, Shark Bite'a girebiliriz.
Hadi bakalım. Bakalım nasıl çıkacak. Siz de fikirlerinizi yorumla, bu videonun altındaki yorum kısmına yazabilirsiniz. Ve yorum kısmının üst sol üstünde de bir tane kırmızı abone ol tuşu var. Ona basıyorsunuz, tak, beni mutlu ediyorsunuz. Ve like'a basıyorsunuz, oradan bir tane böyle el işareti var. Ona basıyorsunuz ve ben daha, daha da çok seviniyorum ve devam. Ne oldu? <laughs> Shark Bite iki attı. Bundan <laughs> deneyemedik, evet. O zaman şey, hemen giriyoruz. Neye girelim? Tycoon'a girelim. Bir tane. Prison Tycoon'a. Bir girelim hemen. Yani bilmiyorum. Yani bence güzel. Yani bence bir bok gibi diyecektim. Ha bu arada bu Tycoon'un videosu da gelecek arkadaşlar. Onu da ay. <laughs> Arkadaşlar burada size bir spoiler olsun. Şöyle bir. Oha. Ben de gideceğim. Aa. Lan. Anne. Lan burada kaldım. Neyse arkadaşlar, şimdi videomuzu bitirelim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, yorumda atmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok ama çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Ben de zaten birazdan <laughs> okula gideceğim. Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. elli iki aboneyiz. Sizden çok ama çok teşekkür ederim. İnşallah daha ilerisinde göreceğiz. Belki bunların elli ikisi de benim arkadaşlarımdandır, abilerimdendir, ablalarımdandır. Belli olmaz. Ama hayalimdeki ne? yüz on, yüz yirmi, yüz elli abone olmak. Görüşürüz.